Flash attı.
Bir.
Ekmekleri bir avladım sanki oradan ha.
Uy, nasıl vurdum lan ben?
Dikkat!
İş kafada bitiyor. Bakın şimdi. Bir düşman kaldı. Al işte seni küçük sıçan.
A tarafı sağda, sağda.
Kanka çok niye atıyorsun ama?
Ya sen zaten ölmüştün oğlum.
Benim internet yarraya ya.
Oğlum
Oğlum ben böyle bir oyuncuyum işte. Bak giriyorum direkt round'u aldırıyorum abi. B'ni B'yi açtım yani böyle deldim Geçtim B'yi.
ya.
Girdik C kurduk abi. Bunu herkes yapamaz.
Double double. Ya oğlum girdi. Vur şunu da.
Oy! <laughs> What the fuck? Böyle bir oyuncu yok ya kanka dünya üzerinde. Nadir yani. Oğlum ne oldu? What?
Körüm.
Hadi oğlum. Bir tane daha.
Sağ altında duydum. Nice oğlum.
Helal lan sana. Oğlum makine misin ya? Pardon, makine misin değil, makinesin amına koyayım.
Geber.
Eğlenmeye çanta yolda. Çanta yolda.
Adam teleport attı oğlum. Teleport atacaktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde önünde. Long hookah. Hookah var.
Bir düşman kaldı. Üç
Long'da. At bakayım.
Tek tabanca.
Helal lan yıkılmış.
Nasıl ya? Olabilir dikkat.
İkisi de orada.
İkisi de hookah'ydı.
Mid mid.
Aa gel.
Nasıl oğlum lan sana?
Hı.
Mid'de.
Nerede?
Mid.
Helal. Nice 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 nice. Ya sen böyle al kanka, bin iki yüz elli Valorant point direkt hesabına.
Çekilin yolumdan.
bin iki yüz elli Valorant point easy Bora. Al kanka yani.
Şimdi diyecek ihtiyacım yok bro.
Sakın deme. Al yani Bora.
Bora alıp bana
söke söke alacaksın.
V P verir misin?
Al kanka.
Oğlum böyle oynayacağını bilsem, böyle oynayacağını bilsem daha önce verirdim amına koyayım.
Geliyor.
Tamam.
Eksiye de.
Sabahtan beri konuşuyorum amına.
B boş, B'ye girdim.
O da orada oğlum.
Aslan sevdin hep roundu.
Ekoları severim bilirsin.
Ace, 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 ace.
Cypher was in there as well. Cypher is side.
Ay.
Ne yapıyorsun oğlum? üç
Bu da, bu da Lego tabii.
Site öldü.
Allah.
Senaryo amına koyayım. Bak.
Amına koydum abi. Yat lan.
Bir daha var. İki.
Önümden geçti bir şey.
O da orada. O.
Nice.
LOL.
Thanks kanka.
At. Sağ. Sağda da. Helal be.
Beşte üç.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay.
Bazen unutuyorsunuz.
Eko görmüyor.
Görmeyi bileceksin. Kafes tetiklendi.
Two backside, two backside. Omen and uh, bridge gateway.
İyi bilirdik. Beşte üç.
Bir düşman kaldı.
Beşte dört.
Where is last?
On A, on A last.
What the fuck? Why you not shooting?
C T çıkıyor.
Nice otur.
Uzuna dikkat, Uzuna dikkat.
Bir tane daha var C T. Nice oğlum.
Uzuna dikkat, kırdı arkadaki.
Heaven, heaven, heaven. Helal lan sana.
Silah nereden? Nereden?
Oh, Mayuko'ya baksana ya. Reyna.
Yakın geldi lan. Semih.
B'de.
Petrolü al, birini al, birini al, birini al.
Tamam aldım. Öldü bir.
Short yakın A P. Ya bu nasıl?
İş kafada bitiyor.
He's tagged. Uh...
Bir düşman kaldı.
Top mid sol mu?
Kanka aynen oradan sıkıyor. Bak bak.
Girdi be.
Oğlum mouse'um titredi ya.
Eşat.
Aynen kanka.
Arada böyle bilerek vurmayacaksın, gülsünler kanka yani.
böyle,
Şimdi onu orada vursam gülmeyeceklerdi kanka, anladın mı?
Ha, aynen.
Ayıktın mı abi?
<laughs> So funny man.
Ya ne yapıyorsun? Bana amcı derler, ne yapıyorsun? Lan ne? Aa! Oğlum ne oluyor?
Kanka bir şey diyeceğim.
Adam can.
Niye gelmiyorsun?
Oğlum o kadar... Gülsünler kanka yani. Lan!
C T'ye gelebilir.
Hadi bit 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 bit.
Daha iki tane.
Bir düşman kaldı.
Lan lan.
Gülsünler kanka yani.
Allah kahretmesin. Bozuk. Bozuk. Bozuk.
At.
Sarsıldım, solda kaldım.
Bakıyorum. Geçti biri.
Gibi. Biri sağında.
Nice.
İki tane daha.
O da orada.
Gel buraya Murat'ı bir tane atacağım sana.
Okluyorum.
Bir tane atarım bu arada. İkinci atma.
Raise dink.
Yıkılmış Aslanmashadov mu var burada? Yoksa yıkılmamış.
Dink to push.
Üç. Bir düşman kaldı.
Let mace, let mace.
Okay, minus seventy-eight.
Hepsini vur kanka. Bir de değiştiriyorum. Oğlum vursana adamı.
Bir düşman kaldı.
Kaçış yok.
Teşekkür ederim.
Bela.
Aa.
Yeni bilgisayar. Yeni bilgisayar diyorum ya.
Next level bilgisayar harbiden ya.
Omun da burada oğlum. Ne bu amına koyayım?
Aşağıda çekti.
kırk. Aş altında kırk var. Orada orada orada. orada.
Site eksi elli.
Lan.
Başıma yaklaşınca duruyor kanka. Oğlum yeni cross'um bu mu olsun lan? Bugün bu cross'la oynayacağım.
Kardeşim sağlardan da biraz alıyorum.
Tamam az çok kesme kanka.
Hmm, çok komik.
Tamam iyi.
Oğlum bu cross'a one tap atılıyor lan.
on numara oldu.
Ya evet.
Çok zekice bir oğlum ya.
P C geldi geldi. Oy. Ona da bir tane attı ya.
Helal lan sana.
Ya sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Semih. Oğlum Semih neden?
Kanka her zamanki hareketlerim. Beni şaşırıyorsun anlamıyorum yani. Oyun tarzımız bu yani.
Kardeşim yeni bilgisayardan sonra makine. At drop at.
Düşman görüldü.
İndirdim. Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Berke ne oldu sana?
Long'ta galiba, long'ta.
Bir düşman kaldı.
Helal
Helal. Şimdi.
Thanks man.
Lan ne sanıyordu böyle aim gelin üstüne falan koşuyorlar ya.
Oğlum Berke
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Foto screen.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.